Öküz pöküz. Zengin ve Eren geçmiş zamana gitsin töküz. Hı? Eren bak, geçmişe geri döndüğüm için önceden olan elmas setlerim geri geldi. Kılıcım, elmas setim hepsi geri geldi.
Zengin, ben de geçmişe geri döndüğüm için küçücük çocuk oldum, şuna baksana. <laughs> Eski halime geri döndüm.
Acaba geldiğimiz zamana geri dönmesek mi ya? Baksana ben önceden ne kadar da zenginmişim. He? Fakir?
Zengin, abicim seni çok özledim, gel bir sarılalım. Fakir gelecekte YouTuber oluyor. Acaba asıl zengini kandırsam gerçek fakir benim mi desem? Hem ben de YouTuber olmuş olurum. Zengin olurum, artık fakirlikten sıkıldım. Hayır fakir, yalan söyleme. Zengin, bu fakir seni kandırıyor. Bu geçmişteki fakir. Gerçek fakir benim.
İyi de ben zamanda yolculuk yapmadım ki. Ben zaten bu zamandaydım. Eski zengin benim yani. Hayır, yalan söylüyor. Zengin gelecekte fakir olacağı için yalan söylüyor. Geçmiş zamanda kalmak istiyor. Eski zengin benim. Eski zengin benim.
Hayır, asıl fakir benim, yalan söyleme.
Hayır benim.
Hayır, yalan söylüyorsunuz hepiniz.
Benim dedim size, benim.
Hiçbirinize inanmıyorum. Benim, olmaz öyle şey.
Asıl zengin benim diyorum. İnanmıyorsanız hepinizi öldüreceğim ha. Geberin lan. Ölün lan hepiniz. Geberin lan. Geber lan. Geber. Oh be. Sonunda hepsini öldürdüm.
Lan asıl zengini ve asıl fakiri öldürdün. Sen kimsin benim arkadaşlarımı öldürsün? Pis eski zengin. Şimdi öldüreceğim seni, gel buraya. Geber lan pislik herif. Asıl zengini öldürdü. Uyanın. He? Burası da ne böyle? Çok ilginç bir yer burası. Oha! Kimse yok mu? Kimsecikler de yok etrafta. Dur şuraya bir bakayım. Çok ilginç bir yer ya burası. Çok değişik. Kimse yok mu? Hey! Sesimi duyan yok mu? He? Orada bir kapı var. Dur şu kapıdan geçeyim. Kimse var mı? Sanırım şu anda öldüm ya. Sanırım burası öteki dünya. He? O ses de ne? Orada biri var. Uyuyor. He? Bu benim lan.
Ben şu anda rüyada mıyım? Yoksa öldüm mü? Çok ilginç. Rüyadayım sanırım şu anda. <laughs> Ya da öteki dünyadayım. Fakir, uyan. Uyan fakir, uyan, uyan. Uyansana. Fakir, uyan, uyan.
Uyan, uyan. Uyansana. Yeter artık, uyan.
Yardım edin, sen kimsin? Lütfen beni öldürme, lütfen.
Evladım sakin ol. Öldürmeyeceğim seni, sakin ol.
Burası neresi? Neredeyim ben? Of! Çok kötü hissediyorum. <laughs>
Evladım, seni ormanda buldum. Açlıktan bayılmıştın. Az daha kurtlar seni yiyecekti. Seni son anda kurtların elinden kurtardım. O gündür baygın olarak yatıyorsun. Bir haftadır bu yatakta uyuyorsun.
Nasıl yani? Ben ölmedim mi? Oha! Yaşıyorum! Oley! <laughs>
Hayır evladım, ne ölmesi? Bir haftadır rüyanda sayıklayıp duruyorsun. Herobrine, zengin, fakir, durmadan sayıklıyorsun.
Vay be! Her şey rüya mıymış yani? Yani ben geçmişe gitmedim mi? Hala aynı zamanda mıyım?
Evladım ne geçmişe gitmesi? Ne saçmalıyorsun? Açlık senin kafana vurmuş herhalde. Gel evladım gel. Biraz yemek ye.
Oley oley yaşıyorum. <laughs> Her şey bir rüyaymış. Benim en son hatırladığım şey, şehirden çıkmıştım. Araba almaya gidiyordum. Ormanda kaybolmuştum. Sanırım ormanda kaybolduğumda açlıktan bayılmışım. Siz de beni buldunuz. Sağ olun amcacım. Çok teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardınız.
Ne demek evladım? Ben insanlık görevimi yaptım. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Amcacım, size teşekkür amaçlı yapabileceğim bir şey var mı? Bakın ben YouTuber'ım. İsterseniz size elmas verebilirim. Bir sürü elmasım var.
Yok evladım, sağ ol sağ ol. Benim için yapabileceğin tek bir şey var. O da senin hayatını kurtarma şerefine takipçilerine söyle. Bu videoya tam tamına 20.000 like atsınlar.
Tamam yaşlı amca, söylerim. Neyse, ben gidiyorum. Şehre doğru gitmem lazım. Burada bir haftadır uyuyormuşum. Zengin ve Eren beni çok merak etmiştir. Görüşürüz yaşlı amca. Kendine iyi bak.
Görüşürüz evladım.
<laughs> Vay be! Gördüğüm her şey bir rüyaymış. Herobrine, geçmişe gitmek falan hepsi bir rüyaymış ya. Neyse, şehre doğru gideyim.
Öf fakir ya, neredesin ya? Bakmadığımız yer kalmadı. Neredesin? Çık artık ortaya.
<laughs> Fakir kardeşim.
Zengin, yeter artık, üzme kendini bu kadar. Bak, fakir ölmüş olabilir evet.
<laughs>
Ama kendini bu kadar bırakmaman lazım. Hayat devam ediyor. Baksana etrafa. Hayat devam ediyor zengin. Kendini bu kadar bırakmaman lazım.
<laughs> Hayır. Hayır Eren. Hepsi benim yüzümden. Ben o gün orada fakire araba satsaydım, o da ormana araba almak için gitmeyecekti. Kaybolmayacaktı. Şuna baksana. Bir haftadır fakir ortalıklarda yok. Kim bilir nerede ölmüştür. Belki de kurtlar yemiştir. Ormanda bir sürü kurt var. <laughs> Fakir, keşke senin yerine ben ölseydim kardeşim. Hepsi benim suçum. Kendimi asla affetmeyeceğim. <laughs> Olamaz fakir. Ben şimdi ne yapayım? Ben ne yapayım şimdi? Fakir yoksa ben de olamam. Artık bu dünyanın bir anlamı yok. İntihar edeceğim. Evet. Çıkıp bir daha intihar edeceğim. Şimdi gidiyorum. İntihar etmeye gidiyorum. Fakir yoksa benim olmamın bir anlamı yok. Şuradan aşağı atlayacağım.
Evet. İşte şehrime geri döndüm. <laughs> Çok özlemişim. Şuraya baksana ya. Az kaldı. Zengin geliyorum. Beni çok özlemiştir zengin kesin. <laughs> Canım abim benim ya. Geldim zengin geldim. Hemen gidip eve onlara sürpriz yapayım. Beni çok özlemişlerdir. <laughs> Yaşasın. Şehrimi çok özlemişim ya. Evim. İşte evimi de çok özlemişim. Canım evim be. Neyse, Eren'in evine doğru gideyim. Zengin de büyük ihtimal oradadır. Beni çok özlemişlerdir. Çabuk çabuk hemen gideyim. Geldim abicim, bekle beni, geldim. Öf öf. Bu zengin kendine bir şey yapacak diye çok korkuyorum. Ah be fakir. Neden bıraktın bizi, neden? <laughs> Keşke fakir geri dönse. Eski güzel günlerimize geri dönsek. Yeniden fakir bizim evde video çekse. Biz de onunla bizimle dışarı gelmiyor diye kavga etsek. Eskiden kötü dediğimiz günleri şimdi geri istiyoruz resmen. Keşke fakir geri gelse de o günleri bir daha yaşasak. <laughs> Zengin de çok üzülüyor ya. E tabi sonuçta kardeşi öldü. Neyse ben de fakirin yeni aldığı eve gideyim de. Ne olsa fakir artık öldü. Onun eşyalarını benim evime taşıyayım.
Ah be fakir. Keşke bizi bırakmasaydın. Öf öf. He? Zengin. Zengin kendine bir şey yapmasın. Olamaz. Buradan alelacele gitti ama nereye gitti acaba? Zengin! Neredesin zengin? Olamaz. Bu deli çocuk kendine bir şey yapacak. Zengin! Sakın kendine bir şey yapma. Zengin! Neredesin? Allah kahretsin. Zengin cevap ver ne olursun. Zengin! Lütfen beni bırakma. <laughs> Zengin neredesin?
Artık gidiyorum. Fakir. Beni duyuyorsun biliyorum kardeşim. Geliyorum yanına. Geliyorum. Geliyorum fakir. <laughs> Sensiz olmaz kardeşim. Bu dünyadaki tek varlığım sendin. Sensiz olmaz. Geliyorum yanına.